Merhaba arkadaşlar. 16 Mart Adana yarış programıyla beraber olacağız. Uzun bir ara verdikten sonra inşallah bundan böyle Doğu ve Adana yarışlarında beraberiz. Adana'da birbirinden güzel yarışlar var. Arkadaşlar tabi bize destek olmak için eğerse yorumlarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız paylaştığımız altılı rahatlıkla gelir size. Umarım beraber güzel altılılar yakalarız. Adana'dayız şu anda. Birkaç tane yakaladık ama öyle fazla para veren bir altılı yakalayamadık. 15-20 milyarlık altılılar. Geçen 500 milyar Adana'da veren altılı son ayakta gitti. Pazartesi Urfa'nın 141 milyarı yine son ayakta gitti. 5'te kaldı. Yani zaman zaman özellikle Urfa altılısı yazıp da çıkardığımız atlar, önde çok seri atlar var diye yazıp çıkardığımız at geldi. Üzüldüm yani, gerçekten üzüldüm. Tuttuğumuz da oluyor ama öyle yüksek bir meblağ bu sene yakalayamadık arkadaşlar. Yani 11 milyar, 15 milyar, 20 milyar bu şekil. İnşallah beraber güzel altılılar yakalarız. Adana'da birbirinden güzel 10 yarış var. Arkadaşlar baktığınız zaman altılı ganyan para verecek gibi. Her zaman söylediğim gibi gerek kendi çalışmamız, gerek saha içerisinde arkadaşlardan aldığımız bilgileri, duyumları tamamen size aktarmaya çalışıyoruz. Kesinlikle at saklama gibi bir şeyimiz yok. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar tabii ki altılı işi kısmet işidir. Tuttuğunuz atları mutlaka ve mutlaka yazın. Yani sizin tutup bizim tutmadığımız atlar olabiliyor. Bizim tutup sizin tutmadığınız atlar varsa yazmayın. Ama tuttuğunuz atları mutlaka yazın arkadaşlar. Özellikle Yani en çok tuttuğumuz atlar ilk 3'e yazdığımız atlardır. Hani eleme yaptığınız zaman ilk 3'e yazdığımız atlardan eleme yapmazsanız iyi olur arkadaşlar. Gelelim Adana'da birinci altının birinci ayağına, yani günün birinci koşusu. 4 yaşlı Made in Arapların 1800 metre çim bir yarışı. Ben bu yarışta uzun süre ara vermiş olsa da 2 numara Büyük Suyu günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Yani baktığın zaman birbirinden vasat atlar hepsi. Tek yarış koşmuş 2 numara Büyük Su benim bankomdur arkadaşlar. Günün ikinci koşusu şart 3. 4 yukarı Arapların 2000 metre kum yarışı. Bu yarışta 5 numara Zafer Meydanı'nı banko olarak öneriyorum. Yani baktığınız zaman gruptan üstün bir safkan çıktığı gibi bitirir diye düşünüyorum ve günün ikinci bankosu olarak, birinci altılının ikinci bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün üçüncü ayağı şart 4. 4 yukarı İngilizlerin 1300 metre kum bir yarışı. 4 at koşuyor arkadaşlar. Bana göre dördünün geliri var. Birbirine denk atlar. Ben bu yarışta ilk şansı 4 numara Sertay diyorum.
Bu arada altının başlama saatini söylesene.
İkinci şansı 2 numara Helellük diyorum. Üçüncü şansı 1 numara Lespest ve son olarak 3 numara <clears throat> Jonex diyorum arkadaşlar. 4 safkanın da geliri var. Dördünü beraber değerlendirelim. Tabi dediğim gibi ilk 3 yani eleme yaptığınız zaman ilk 3 atı yapmamaya özen gösterin arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu Maiden. 4 yaşlı Arapların 1800 metre çim bir yarışı. Dediğim gibi Maiden'ler arkadaşlar son Maiden'ler artık, yani Nisan'da zaten bir ay sonra 3 yaşlı Arapların yarışları başlayacağı için 4 yaşlı Arapların maidenleri bitiyor. Artık bu saatten sonra herkes maidenden çıkmaya çalışıyor. Yani çıkmak için mücadele veriyor. Ondan dolayı maiden yarışları biraz tehlikeli. Çünkü birbirine denk. Yani artık bu saate kadar maiden'e kalan bir at ne kadar olabilir? Siz değerlendirin.
Ben bu yarışta ilk şansı 1 numara Bumin Kaan diyorum arkadaşlar. İkinci şanslı 3 numara Kömürhan Bey. Üçüncü şansı 2 numara Dorman Efsanesi. 8 numara Yoldaş Gülü ve 7 numara Hürneva diyorum arkadaşlar. Biraz karabalık tutuyoruz. Maiden'dir. Dediğim gibi eleme yaparsanız ilk 3 atı eleme yapmamaya özen gösterin. Onu söyleyeyim arkadaşlar tekrar. Günün 5. koşusu aynı zamanda ikinci altının birinci ayağı da oluyor. Birinci altının 5. ayağı, ikinci altının birinci ayağıdır. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metre çim dişi bir yarışı. Zor bir yarış arkadaşlar. Yani çim bir yarış. Bir de Adana yarın yağışlıdır. Onu da söyleyeyim. Hani ne derece etkiler çimi, şu anda yağmur yağmıyor ama yağışlı gösteriyor. Ne derece etkiler onu bilemiyoruz. Ben bu yarışta ilk şansı 2 numara Volka Mario diyorum. İkinci şansı 7 numara Starward <clears throat> Hero. Sırasıyla 3 numara Asil Azra, 12 numara Diplener, 6 numara Stella Gör ve son olarak 4 numara Secret Row diyorum arkadaşlar. Günün 6. koşusu kısa vade 9. 4 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre çim bir yarışı. Birbirine denk, birbirinden kaliteli safkanların buluştuğu bir yarış. Adana çiminde. Hem bu sene için. Ben bu yarışta çok uzun bir süredir yarış start almasa da 9 numara Kuvalizato'yu birinci at olarak öneriyorum arkadaşlar. Yani Gazi'den beri yarış görmüyor ama şimdi böyle bir safkanı tam hazır olmadan da koşmazsın. Yani hani hazırlıkları yeterlidir diye düşünüyorum. İkinci şansı 1 numara Demir Kurt diyorum. Geçen kumda yarış gördü. Güzel de koştu. 1 numara Demir Kurt diyorum.
Üçüncü şansı 2 numara Grey Kurt. Önde boş kalırsa, istediği tempoyu kurarsa, yani boş kalma gibi bir durum değil de istediği tempoyu kurarsa bitirebilir arkadaşlar. Sırasıyla 7 numara Forler, 10 numara Rockstar ve son olarak 8 numara Montin. Bu safkanları beraber değerlendirelim arkadaşlar. Günün 7. koşusu kısa vade 9. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum bir yarışı. Bu yarışta 4 numara Son of Cougar günün bankosudur. Yani grup zaten kalitesi tartışılmaz. Grupta Son of Cougar'a göre çok uygun gözüküyor arkadaşlar. Günün bankosu olarak öneriyorum. Günün 8. koşusu şart 3. 4 yaşlı Arapların 1900 metre kum bir yarışı. Maiden. Şart 3 arkadaşlar, pardon. 4 yaşlı Arapların 1900 metre bir yarışı. Ben bu yarışta ilk şansı 7 numara Karakurt Bey'i. 2 yarış koşmuş. Son yarışını ring malinde zaten gördüm. Kesinlikle geçilmez dedim. Kazandı. Bu yarış içinde ilk şansı hani bana göre benim görmüş olduğum at bir üst grup atıdır. İlk şansı 7 numara Karakurt Bey'in diyorum. İkinci şansı 6 numara Güçlü Prens. Üçüncü şansı 2 numara Eyami Bahur diyorum arkadaşlar. Son olarak yazmak isteyen arkadaşlar 2 numara SS Tayı yazsınlar. Ama dediğim gibi Karakurt Bey'i benim gördüğüm atsa, yani son maiden, tabi kazandığı yarış maiden, benim ring malinde gördüğüm atsa sınıf atıdır. Günün 9. koşusu maiden. 4 yaşlı Arapların 1800 metre çim bir yarışı. Bu yarışta 5 numara Sızırlı Yiğit'i günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Özellikle son yarışı yani düzlüğe kadar kantarmada boğdular. Çok boğuldu. Atın düzlüğe kadar kafası bir sağa bir sola, ağzı bir metre açık. Hani o kadar bir at tutulmaz. Zaten kantarmada atın geliri tamamen öldü. Yarın için aynı hatanın yapılmayacağını düşündüğüm için 5 numara Sızırlı Yiğit'i günün bankosu olarak öneriyorum.
Günün son koşusu handikap 14, 4 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre kum bir yarışı. Arkadaşlar birbirine denk atlar. Yani şey bir grup. Ben bu yarışta ilk şansı 3 numara Musahraf'a veriyorum. İkinci şansı 1 numara Grey Hunter. Üçüncü şansı 9 numara Manipülatör. Sırasıyla 4 numara Dimark, 6 numara Fatful Spirit ve 2 numara Glove Me diyorum. Tabii ki tuttuğunuz atları mutlaka bu ayağa özellikle yazın arkadaşlar. Şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.